Evet, burada niye duruyorum? Çünkü burada bir fotoğraf çekildi. Bu fotoğraf Pazarkapı'daki yeni yapılan cami külliyesinin fotoğrafıydı. Fotoğrafçı Metin Öztürk görüntüledi. Sosyal medyada tamamen fotoğrafa yönelik yorumlar yapılmaya başlandı ve fotoğrafın sahte olup olmadığı, işte Photoshop olduğu böyle söylemler çıktı. Şimdi ben Metin abi yıllardır tanıyorum. Asla Photoshop'lu bir fotoğrafı, yama yapılmış bir fotoğrafı paylaşmaz. Orijinalini paylaşır. Şimdi bu kadar yorum gelince, tereddütlü tartışmalar olunca Metin Öztürk'ü aradım. Dedim ki benle gel, o fotoğrafı çektiğin noktaya gidelim ve fotoğrafı konuşalım. Evet.
Evet.
Nasıl oldu abi? Bize anlatır mısın burada?
Şimdi <clears throat> açı burası. Bu açıdan ben fotoğrafı çekiyorum. Yaklaşık bir yıldır da buraya yolum düştüğü zaman eğer hava müsaitse, havada pus yoksa, arka fonda bulut yoksa Kaçkarlarla beraber caminin fotoğrafları var bende. Yarım minare halinde var. Şu anda minareler bitmiş, bu şekilde var. O fotoğrafı ben cumartesi günü çektim buradan. Yine öğleden sonra akşamdı, saat 3-4 işte ışık, güneş hemen batı tarafından vuruyordu.
Öğlen vakti miydi? Evet.
Ve şu anda bakın havada biraz pus var, deniz var. Deniz görünüyor arkada. İşte eleştiri yapanlar efendim orada deniz olmaz, orası bataklık, moloz gibi.
İşte buradan bakılınca sanki yarımada şeklinde gözüküyor.
Evet. Yarımada şeklinde. Açı burası, evet.
Evet.
Bu açı
Açı bura. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kışın böyle bir fotoğraf çekilmesi daha mı uygun oluyor? Yani sıcaklık arttığı zaman buğulanma mı oluyor?
daha uygun. Evet, evet. Şimdi şöyle.
Sen o anı yakaladın o zaman.
Mesela kışın deniz suyu billurlaşıyor.
Yani o net anı.
Baktığımız zaman çakıl taşları veya balıkları gayet net görebiliyoruz. Yazın o görüntüyü alamayız. Bir, iki, kışın yine havada bir soğuktan dolayı billurlaşma oluyor. Mesela Karadağ'ın zirvesinden Ordu'nun sahilleri görünüyor. Dürbünle baktığınız zaman veya Giresun adası görünüyor veya sabah saatlerinde karşı Rusya'nın dağlarını, zirvelerini dürbünle çok rahat bir şekilde beyaz karlı dağları izleyebiliyorsunuz kışın.
Kışın.
Evet, yazın da sabah saatlerinde oluyor.
Hava da güzel oluyor.
Tabii hava güzel olacak, ışığın vurma açısı onu ayarlamak lazım.
Tabii açık oluyor.
Yani işte sabahın erken saatlerinde veya akşam üzeri. Bu fotoğrafı da 3-4'lerde çekiyorum ben buradan geçerken. Zaten yolumun üzeri Akçaabat'tan gelirken hep bu yoldan gelirim. Karşı tarafta gördüğünüz gibi bakın deniz var orada. Yalnız arkada biraz bulut var, hava kapalı, dağlar görünmüyor. Ama dilerseniz açık bir havada gelip
Evet, şu anda tam net değil yani.
şu anda arka net değil, bakın arkada bir bulut tabakası ama biraz görünüyor.
Evet.
Bakın dağların zirvesini görebiliyor musun? Bak karlı dağların üstünde.
Evet. Şuralar. Evet.
Evet. Şimdi bir fotoğraf çekelim.
Bir tane fotoğraf çek.
Çekelim oraya bir kare. Hemen bakalım nedir durum.
Evet.
Bu arada baştan söylemedim bilerek. Şimdi söyleyeyim. Burası Akçaabat Yıldızlı yeri ve TOKİ konutlarına çıkan yol değil mi?
Evet, evet, evet.
Yıldızlı'daki TOKİ konutlarına çıkan yer. Eğer böyle bir fotoğraf çekmek isterseniz yine böyle güzel bir havada buradan çekebilirsiniz.
Evet.
Bakalım fotoğrafa.
Evet, şimdi fotoğraf şu. Hemen zoomluyorum. Görüyorsunuz cami. Arkada denizi görüyorsunuz değil mi? Deniz arkada.
Evet.
Yalnız hava biraz puslu bugün. Görüyorsunuz maviliği görüyorsunuz.
Dağlar net değil.
Dağlar net değil. Dağlar çünkü
O zaman daha net.
hava biraz yani çıplak gözle biraz görülüyor. Bakın zirveler orada karşıda.
Evet.
Ama şeyde biraz daha fotoğrafta hemen bir eksi pozlama bir yapayım. Biraz daha karanlık yapalım. Evet. Bir saniye şunu.
Biraz daha çıktı ortaya. O zaman bu hava daha netti.
Evet. Hemen. Şimdi şu arkada dağlar görünüyor bakın. Biraz dikkatli, pus olmasa tam cam gibi görünüyor.
Tabii şu anda yansıma var net.
Ben bunu evet, bilgisayardan atarım size orijinalini.
Bundan da alamayız şimdi telefondan. Evet. Peki.
Yani isteyenlere bunun RAW formatını atabilirim. Orijinal formatını RAW.
<laughs> Hocam.
Yani negatif film hali. RAW dediğimiz sayısal fotoğrafta, eski analog fotoğrafta nasıl negatif filmler vardı?
Evet.
Dijitalde de RAW formatı film oluyor. Orijinal, hiçbir müdahalesiz atabilirim onları isteyenlere.
Peki. Duydunuz. Evet. Teşekkür ederim.